Arkadaşlar, Aydın, Nazilli Uzun Çarşı, Kestancam Sokağı'ndan Yörem Mobilya'nın, Bebek Her Şeyin ve Zera Halı'nın önünden ben Çiçekçi Fatma Topçu. Herkese sevgiler, saygılar sunuyorum efendim. Çok güzel agronomileri açtım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar yedi yüz elli arkadaşlar. Çok güzel, hepsi birbirinden güzel. Muhteşem. Şöyle gösterelim. Hepsi çok güzel. Şöyle harikalar arkadaşlar. Muhteşem, rengine hayranım. Ve anemiyum çölgüllerimiz. Çölgüllerimiz geldi arkadaşlar. Bunlar bin yüz lira. Bunun e, önemli olan şurası, hadesi. Hadesi güzel, sağlıklı, büyük arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bunlar bin yüz lira. E, çölgülü sıcakta çok, yani kışın e, soğuğu sevmiyor arkadaşlar. İçeri koyacağız. Mart ayına kadar sulamayacağız. Yazın ise güneşin bağrında sıcakta duracak. Anemiyum özellikle çölgül adı üstünde. Şöyle gösterelim efendim. Buradaki orkidelerimiz kampanyada arkadaşlar. Burada ne gördüyseniz çift dal, tek dal altı yüz. Şöyle gösterelim. Burada çift dal, tek dal, üç dal ne gördüyseniz kampanyalı ürünlerimiz altı yüz arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Burası altı yüz. Şöyle. Hepsi birbirinden güzel. Burası altı yüz. Çeşitlerimiz var. Bugün doya doya inşallah göstereceğim size. Burada sukulentlerimiz beş buçukluk saksıdaki kaktüslerimiz ve sukulentlerimiz elli arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Dün e, biz gece ikide gidiyoruz ürün almaya. Yağışlıydı. Yağışlı olduğu için tezgahı açamadım. Eşim bana yardım ediyor. Geç kalıyordu. Onun için ben çıkmadım dün. Dolayısıyla bugün pazardayım. İnşallah şöyle göstereceğiz. Kalp kalbe karşılarımız var. Şunlar yüz lira arkadaşlar. Burada e, bu şöyle gösterelim. dört yüz elli Zamia zezemiz. Siyahı da var. Şöyle yeşili de var. Ant kratonumuz üç yüz efendim. Kamelyamız üç yüz. Patoslarımız yüz elli. Madagaskar'ımız beş yüz. Şöyle antaryumlarımız var efendim. Lilyumlarımız var kokulu. Bunlar dört yüz elli olur. Şöyle gösterelim. Şöyle galalarımız var efendim. Burada deve tabanlarımız var. Şöyle iki yüz ellilik. Mosenganamız var, margaritamız var, kavuçuğumuz var, benjaminimiz var. Orada tesbihlerimiz, yakut kolyelerimiz var efendim. Burada ise kılıçlarımız var. Bunlar şöyle gösterelim. iki yüz elli renklerini gösteriyorum arkadaşlar. Lila, sarı, kırmızı ve beyaz arkadaşlar. Şöyle kalanşolarımız yüz yirmi beş arkadaşlar. Şöyle. Burada e, bitki besinlerimiz var. Şöyle bu markanınki yüz yirmi beş arkadaşlar. Böcek ilaçlarımız yüz yirmi beş. Evet, bu markamız çok güzel. Çok memnun kalıyorlar. Ve çok güzel gidiyor arkadaşlar. İçinde on adet var.
Şöyle gösterelim. Tüm bitkiler için bu dört yüz. Burada atlaslarımız var arkadaşlar. Bunlar iki yüz elli. Burada pembemiz var, somonumuz var, kızılımız var, kırmızımız var arkadaşlar. Bunlar iki yüz elli. Bu yağlı begonyalarımız yüz elli. Duamız yüz elli. Şöyle göstereyim. Kalp hoyalarımız ve özel türlerimiz iki yüz elli arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Burada taşlarımız var. Aşılarımız var efendim. Bu tarafı bitirdik. Şöyle karşıya geçelim. Burada kahve çiçeklerimiz var. yüz elli arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Tırlantisi hava bitkimiz var. iki yüz elli. Menekşelerimiz yüz elli. Şöyle gösterelim efendim. Şu şekilde. Burada e, pilea var. Pilea'nın karpuz desenlisi özel türü var arkadaşlar. Bunlar üç yüz. Şöyle gösterelim. Açelyalarımız dört yüz. Büyük boy. Birinde çift renk var arkadaşlar. Şöyle bir özel tür salon çiçeğimiz var. Burada yukamız var. Şöyle gösterelim. Palette doğa çiçeklerimiz var efendim. Buradaki orkidelerimiz sekiz yüz elli. Şöyle gösterelim. Şu şekilde. Guzmanyalarımız var. Bunlar altı yüz arkadaşlar. Pembesi var. Lilası var. Bir de kırmızısı var arkadaşlar. Bunlar altı yüz. Dualarımız beş yüz. Şöyle sıklamenlerimiz var efendim. Muzlarımız var. Bunlar iki yüz elli. Muz ağaçlarımız. Birkinlerimiz iki yüz elli. Gül begonyalarımız üç yüz elli arkadaşlar. Gösterelim. Ebruli var. Kırmızı var. Ve bu rengimiz var efendim. Şamadollarımız var. iki yüz. Konsetyalarımız üç yüz arkadaşlar. Şurada özel bir türümüz var. Salon bitkimiz. Şöyle göstereyim. O bin yedi yüz elli. Bunlar yüz elli arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bunlar yedi yüz elli. Pardon, yüz elli. Ee, millilerimiz var. Bunlar da kampanyalı bugün. yüz yetmiş beş. Horoz ibiklerimiz var. Güllerimiz iki yüz arkadaşlar. Kırmızı var, turuncu var, pembe var, beyaz var. Bir de şöyle ebruli e, pembemiz var arkadaşlar. Çok güzel. Bir de şu rengimiz var. Bunlar iki yüz. Şöyle bunlar da iki yüz arkadaşlar. Kılıçlarımız var. İthal büyük boy. Bunlar yedi yüz. Şöyle gösterelim. beş yüz. Barış çiçeklerimiz var büyük boy. üç yüz elli. Burada özel tür bir sarmaşığımız var. Salon sarmaşığımız. Şöyle gösterelim efendim.
Bu da yedi yüz elli. Arekamız var efendim. Yılbaşılarımız beyaz ve pembe kaldı. iki yüz. Kalan şöyle burası yüz yirmi beş. Erikalarımız iki yüz arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Kasım patılarımız yüz yirmi beş. Şöyle. Bunlar iki yüz efendim. Burada e, kavuçumuz ve starliçemiz var. Buradan bu tarafa devam edelim efendim. Atatürklerimizin şu rengi çok güzel, harika. Kırmızısı var. Burada yine e, fidede söğüt begonyalarımız, kılıçlarımız, şöyle hercai menekşelerimiz var efendim. Burada sıklamenlerimiz var. Bunlar iki yüz, starliçelerimiz var. iki yüz elli. Büyük starliçemiz var. Şöyle gösterelim. Lilyumlarımız kokulu katmerli. Şöyle begonyalarımız iki yüz. Ankara, Çilli, Çınar var arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Difenbafyamız var. beş yüz efendim. Şu karideslerimiz iki yüz, iki yüz elli efendim. Şöyle yaprak güzellerimiz yüz elli. Şöyle renkleri var. Margaritalarımız yedi yüz elli. Japon güllerimiz iki yüz elli arkadaşlar. Sarı kassız var. Şöyle kassız var efendim. Pembe katlı var. Kavun içi katlı var. Beyaz katlı var. Şöyle gösterelim. Burada yine aslan ağzılarımız. Yaprak güzellerimiz var efendim. Burada sandalyemiz var. Kavun içi iki yüz. Şöyle gösterelim. Yine burada ada çaylarımız var. yüz elli. Burada kasım patılarımız var. yüz yirmi beş efendim. Şöyle gösterelim. Lilyumlarımız var. Burada büyük deve tabanlarımız var. dört yüz. Begonvillerimiz değişiyor efendim boyutuna göre. Burada e, begonvillerimiz var. Turuncu, pembe, fuşya renklerimiz var arkadaşlar. Burada da yine fidelerimiz var. Kanayan kalp kızılay çiçeğinin kırmızısı, pembelisi üç yüz, kırmızı beyazı dört yüz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Karanfillerimiz yüz elli. Burada güllerimiz var efendim. Begonvillerimiz. Şöyle gösterelim efendim. Burada limonumuz var. Bodur limonumuz. Ihlamurumuz var. Burada full yaseminimiz var. Yıldız yaseminimiz, mavi yaseminimiz, Arap yaseminimiz mevcut arkadaşlar. Mor yıldızımız var. Şöyle yıldız yaseminin güzelliğine bakar mısınız? Burada da acem şey, mercanlarımız var. Kırmızı ve sarısı mevcut. Ortancalarımız var. Biberiyelerimiz. Burada gardenyalarımız var efendim. Burada europsumuz var. Mandalinimiz şöyle gösterelim. Defnemiz. Burada zakkumlarımız, fırçalarımız, melisalarımız, leylaklarımız, mevcutlarımız çeşit efendim. Şöyle gösterelim.
Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Ümidinizi hiçbir zaman için yitirmeyin. Ben yitirmiyorum. İnşallah bugününüz dünden daha güzel, yarınız ise bugünden daha güzel geçmesi ümidiyle. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın. Hoşça kalın efendim. Allah'a emanet olun.